Merhaba çocuklar, ben sınıf öğretmeni İbrahim. Bugün sizinle yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün İ sesine geçiyoruz çocuklar. Daha önce dört ses öğrenmiştik. Onlardan bazıları bu şekilde A, N, E, T. Şimdi İ sesine geçiyoruz çocuklar. Şimdi İ sesini nasıl hatırlayacağız dersiniz öğretmenim. İ sesini inek görünce hatırlayacağız. Çünkü neden? İnek. İnek. Evet çocuklar, şimdi videolarda bildiğiniz üzere biz her bir sesi farklı şekillerde hatırlıyoruz. İ sesini inek görünce hatırlayacağız. Evet, burada İ sesinin sembolünü görüyoruz. Şimdi bir etkinliğe geçelim istiyorum hemen. Bu etkinlikte bakalım ne yapacağız? Aşağıdaki görsellerde İ sesi varsa kutucukları işaretleyelim demiş. Şimdi ilk görsele hemen bakalım istiyorum çocuklar. İlk görselde ne görüyoruz? Tabii ki bir iğne görüyoruz. Peki iğne kelimesinin içinde acaba i var mı? Bir düşünelim. Benimle beraber tekrar edin çocuklar. İğne, İğne. Evet, şu anda düşünüyorsunuz ve eminim ki çoğu öğrencim burada i sesini görmüştür. Ben de işaretliyorum. Hemen göremeyenler için iğne yazmak istiyorum. Şöyle bir şekilde i ile başladık. Evet, şu anda tekrar düzelteceğim orayı. Şöyle bir şekilde iğne yazdım ve çoğu kişi şurada i sesini görmüştür. Hemen orayı da bir yuvarlak için almak istiyorum şöyle. Evet çocuklar, i'yi bu şekilde görmüş olduk. Şimdi ikinci görselde ne var? Ağaç var. Peki ağaç kelimesinin içinde i var mı çocuklar? Hemen bir tekrar ediyoruz. Ağaç. Ağaç. Evet çocuklar, i yok. Hemen göstermek istiyorum. Ağaç yazmak istiyorum şuraya. Evet, şu şekilde ağaçta i sesinin olmadığını görmüş olduk. Şimdi üçüncü görselde ne var? Üçüncü görselde kırmızı bir araba var. Araba. Peki arabada i var mı? Biraz düşünüyoruz burada çocuklar. Ve evet, videoyu durdurabilirsiniz. Siz de cevaplayabilirsiniz bu soruları. Şimdi ben hemen araba yazmak istiyorum şu üstte.
Şöyle araba. Evet. Arabada tabii ki i yok. O yüzden kutucuğu işaretlemiyorum. Hemen dördüncü görselime geçmek istiyorum. Dördüncü görselde bir kitap var. Daha doğrusu dört tane kitap var. Şimdi kitap demek istiyorum. Bakalım kitapta i var mı? Kitap. Kitap. Evet, çoğu öğrencim eminim ki burada i'yi yakalamıştır. O yüzden ben hemen kutucuğu işaretliyorum ve kitap yazmak istiyorum şuraya. Hemen. Evet, kitap. Kitap. Evet çocuklar. Şimdi beşinci görselde ne var? Beşinci görselde eminim çoğunuzun çok sevdiği bir meyve var. Tabii ki kiraz. Şimdi kirazda i var mıdır bir düşünelim. Bir tekrar edin siz de. Kiraz. Kiraz. Evet, çoğu öğrenci yine i'yi burada buldu eminim. Bence hepiniz buldunuz. Hemen kiraz yazmak istiyorum şuraya. Evet. Evet, kiraz. Hemen üstteki i'yi de göstereyim. Şurada unutmuşuz. Ve buradaki i'yi de şu şekilde gösterdim. üç tane görselde şu ana kadar i bulduk. Hemen altıncı resmime geçmek istiyorum. Şimdi altıncı resimde hepimizin evinde bulunan bir alet. Ne o? Kumanda. Şimdi kumandada acaba i var mıdır? Bir düşünelim burada çocuklar. Bir tekrar edelim. Kumanda. Kumanda. Evet, tabii ki i yok. Hemen kumandada i olmadığını yazarak da göstermek istiyorum çocuklar. Şöyle bir şekilde. Evet, gördüğünüz üzere i yazmadım çünkü i yok kumandada. Şimdi yedinci görselde ne var? Fil var. Hortumundan su çıkartan bir fil. Şimdi sizce fil kelimesinde i var mıdır? Burada yine cevaplarınızı eminim ki siz söylüyorsunuz. Fil, fil. Evet, tabii ki i var öğretmenim. Hemen fil yazmak istiyorum alta. Bu şekilde i'yi gördük. Hemen onu da göstereyim size çocuklar. Şu şekilde hemen i'yi gördük. Şimdi son görselimde ne var? Son görselimde çilek var. Çilek. Çilek. Evet, çoğu öğrenci, yine çoğu öğrenci, neredeyse bence herkes burada i olduğunu gördü. Evet, hemen çilek yazayım buraya çocuklar.
Çilek. İ'yi de şöyle bir belirteyim görmeyenler için. Ve bu sayfayı bu şekilde tamamlamış olduk. Bazı noktalarda iyi bulduk, bazı noktalarda iyi bulamadık. Bu şekilde etkinliği tamamlamış olduk. Hemen bir sonraki etkinliğe geçtik. Bu etkinlikte bakalım ne yapacağız, bizi neler bekliyor. Önce bir okuyoruz. Aşağıdaki etkinlikte İ sesinin başta mı, ortada mı, sonda mı olduğunu belirleyerek doğru kutucukları dolduralım. Evet, şimdi yine görselleri inceleyeceğiz. İ sesi baştaysa baştaki kutucuğu, ortadaysa ortadaki kutucuğu, sondaysa sondaki kutucuğu işaretleyeceğiz. Bakalım ilk görselle hemen başlayalım. İlk görselde ne görüyoruz? İnek. Evet, ne demiştim ben? İ sesini nasıl hatırlayacaktık çocuklar? Tabii ki inek görünce hatırlayacaktık. Şimdi acaba inek sözcüğünde İ sesi başta mıdır, ortada mıdır yoksa sonda mıdır? Bir tekrar edelim. İnek. İnek. Evet, evet, çoğunuz bence başta olduğunu gördü. Ben de baştaki kutucuğu işaretledim. Yine de inek yazmak istiyorum şuraya hemen. Şöyle. Evet, inek yazdım ve başta şöyle bir i gördük. Şimdi ikinci görsele geçiyorum. İkinci görselde sinek var. Şimdi sinek sözcüğünde i sizce nerede? Başta mı, ortada mı yoksa sonda mı? Evet, çoğunuz bence i sesinin ortada olduğunu gördü. Ben yine de hem işaretleyip hem de yazmak istiyorum. Şöyle bir şekilde yazıyorum. Ve i sesini de size belirtmek istiyorum şöyle ortada olduğunu. Hemen üçüncü görsele geçiyoruz. Üçüncü görselde çok tatlı bir keçi var. Keçiyi eminim çok seviyorsunuzdur. Sevmeyenler de olabilir. Şimdi keçi sözcüğünü bir tekrar edelim istiyorum. Keçi. Keçi. Evet. Keçi sözcüğünde i nerede acaba? Evet, cevapları duydum ve sonda olduğunu öğrendim ben de. Şimdi hemen keçi yazalım. Hemen yazıyorum keçiyi. Şöyle bir şekilde yazdım.
Evet, keçiyi yazdık ve kutucuğumuzu işaretledik. Dördüncü görselde ne görüyoruz? İplik. İplik. İplik sözcüğünde İ sesi nerede acaba? Hemen bir düşünüyoruz. Burada bekliyorum birazcık. Videoyu durdurup cevaplayabilirsiniz siz de. Hemen iplik yazayım istiyorum şöyle. Evet. İplik. Ve şurada hemen başta bir i sesini gördük ve ortada bir i sesini gördük. Ben de iki kutucuğu birden işaretledim ve burada farklı bir durum ortaya çıktı. Beşinci görselde ne var çocuklar? Beşinci görselde inci var. İnci. İnci. İ sesi nerede çocuklar? Evet, hem başta hem sonda. Evet, bu biraz farklı diğerine göre. Şimdi inci yazayım ve siz de hem başta hem sonda olan i'yi görün. Ve şurada baştaki i ve sondaki i. Bu şekilde, evet, keçideki son i'yi de belirtmeyi unutmuşuz. Şöyle hemen orayı da düzelttim. Altıncı görselde ne var? Tilki var. Tilki. Peki tilkide i nerede? Tabii ki hem ortada hem sonda. Şöyle yazarak göstereyim tilkiyi. Evet. Ve tilki ortada ve sonda. Hemen işaretledim ve bu sayfamı bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi i sesini yönlere uygun olarak çizeceğiz. Siz de benimle beraber kaleminizi alın, boş sayfanızı açın ve yazmaya başlayın çocuklar. Beraber yazıyoruz şimdi. Öncelikle küçük i sesinden başlayacağız. Ben küçük i'yi hemen şöyle çizmek istiyorum. Zaten çizimi çok basit. Şöyle sarı bölgeden dik bir çizgimi indirdim ve üstüne bir noktayı koydum ve biz bu şekilde küçük i'yi yönlere uygun olarak çiziyoruz. Ben bir kez daha göstereceğim hemen. Şöyle aşağıya doğru dik bir çizgimi indirdim. Üstüne de bir noktamı koydum ve biz küçük i'yi öğrenmiş olduk. Hemen büyük i'ye geçiyoruz. Aslında aralarında çok bir fark yok. Sadece boy farkı var. Biz o yüzden büyük i diyoruz. Hemen büyük i'yi de göstereyim. Şöyle yukarıdan beyaz bölgeyi de kapsayacak şekilde dik bir çizgimi indirdim ve noktamı koydum. Hemen bir kez daha yapmak istiyorum çocuklar. Yine dik bir çizgimi indirdim ve noktamı bu şekilde koymuş oldum.
Evet çocuklar. Şimdi burada yine devam edeceğiz çizmeye. Birazcık alıştırma olması açısından siz de sürekli çizin. Video bittikten sonra bile sürekli i'yi çizin ki daha kolay olsun sizin için. Şimdi öncelikle küçük i'mi şu şekilde dik bir çizgimi indirdim ve noktamı şu şekilde koydum. Bir tane daha küçük i çiziyorum ve noktamı koyuyorum. Şimdi büyük i çizelim. Şöyle dik bir çizgimi indirdim ve noktamı koydum. Bir tane daha büyük i çiziyorum. Dik bir çizgi ve noktamı koydum. Eminim ki herkes küçük i'yi ve büyük i'yi çizmeyi öğrendi artık. Hepiniz bence biliyorsunuz artık diye düşünüyorum. Evet çocuklar, şimdi bu sayfadan devam ediyoruz. Hemen i sesini bulup yuvarlak içine alalım. Çünkü aşağıdaki çerçevede bulunan i sesini bulup yuvarlak içine alalım demiş. Hemen i seslerini aramaya koyuluyorum çocuklar. Burada öncelikle daha önce öğrendiğimiz harfleri görüyoruz. A gördük, T gördük, N görüyoruz, E görüyoruz. Daha küçük T'ları görüyoruz, i'leri görüyoruz. Evet. Şimdi öncelikle ben i'leri bulmaya odaklanacağım çocuklar. Hemen ilk i'yi buluyorum ve yuvarlak içine alıyorum şöyle. İlk i'miz şu şekilde ve yuvarlak içine aldım. Şimdi başka i'leri bulmaya odaklanalım çocuklar. Hemen üstte bir tane daha buldum. Şu şekilde. Evet, sağ kısımda bir tane küçük i buluyorum. Başka sol altta var. Hemen E'nin yanında iki E'nin arasında bir tane i var. Ve aşağı kısımda bir tane i gördüm. Daha sonra yine ona çok yakın bir i var. Daha sonra yine başka bir i arıyorum. Ve bir tane daha buluyorum. Ve sağ alt köşede bir tane daha i bularak bu etkinliği tamamlıyorum çocuklar. Siz de benimle beraber bulabilirsiniz. Diğer öğrendiğimiz seslerin hepsi bu çerçevede yer alıyor. İ'leri bulmak amaçlıydı yapılan bu etkinlik ve i'lerin hepsini bulduk. Evet çocuklar, şimdi burada ne demiş? Aşağıdaki sesleri okuyup birleştirelim ve heceleri yazalım demiş. Benle beraber tekrar etmenizi istiyorum ve sürekli tekrar ederek bu sayfayı geçeceğiz. Daha sonraki sayfalarda da tekrar edeceğiz çocuklar. Bu şekilde bu şekilde daha da içselleştirmiş olacağız bu konuyu. Hemen öncelikle başlamak istiyorum. İ, İ, N, N, İn, İn. Bu şekilde sürekli benimle beraber tekrar ederseniz daha iyi olacak çocuklar. Hemen aşağıya ben bir in yazmak istiyorum. Siz de kalemlerinizi alıp boş sayfalara in yazabilirsiniz. Şu şekilde in yazmış oldum. Bir tane daha yazıyorum çocuklar. Evet ve ikinciyi de bu şekilde yazdım. Eminim ki siz de defterlerinize bunu yazdınız. Bakalım bir sonraki hecemiz ne? Hemen tekrar ediyorsunuz siz de benimle beraber. Hmm, hmm, i, i, ni, ni. Benimle beraber sürekli hem sesi hem heceyi tekrar ediyoruz ve konuyu daha da iyi öğreniyoruz çocuklar. Hemen ni yazmak istiyorum. Siz de benimle beraber boş sayfalarınıza yazıyorsunuz ni hecesini. Bir tane daha yazmak istiyorum. Şöyle n öğrenmiştik ve hemen yanına bugün öğrendiğimiz i sesini ekliyoruz ve ni oluyor. Şimdi hemen diğer sayfaya geçiyorum. Diğer sayfada bir tane daha hece görüyoruz. Hemen tekrar etmek istiyorum. A, A, Ni, Ni, A, Ni, Ani. Peki ani ne demek çocuklar? Böyle hızlı gerçekleşen olaylara biz ani deriz. Daha hızlı gerçekleşti, ani bir olay oldu, hızlı bir olay oldu anlamında. Şimdi ani yazmak istiyorum. A, ni. Hemen A, ni. Evet, bu şekilde hem kelimenin anlamını öğrendik hem de ani yazmayı öğrendik. Burada bakalım neyi öğreneceğiz. Evet, siz de benimle beraber tekrar ediyorsunuz. E, E, Ni, Ni, E, Ni, Eni, Eni. Evet, eni yazmak istiyorum. Eni. Evet, bir tane yazıyorum. E, ni, eni. Aslında en ne demek? En e, bir uzunluk vardır. Hem onun e, eni vardır hem de uzunluğu vardır. Bir şeyin örnek veriyorum, bir çerçeve var. Bir çerçevenin bir eni vardır, bir de uzunluğu vardır. İşte biz ona en diyoruz. Daha kısa olan kısma en diyoruz. Hemen Diğer sayfaya geçiyorum. Sürekli tekrar ediyorsunuz, duyuyorum. Şimdi hemen tekrar okuyorum. İ, İ, nan, nan, İ, nan, inan. Daha önce nan hecesini, daha doğrusu nan kelimesini önceki videolarımızda öğrenmiştik, birleştirmesini de görmüştük. İşte burada tekrar karşımıza çıktı çocuklar. Biz de onu birleştirdik. İnan oldu. İnan, inan. Peki inan ne demek? Daha doğrusu inanmak ne demek? Evet, o düşünceye saygı duymak, o düşüncenin peşinden gitmek, hani o düşünceyi benimsemek diye de düşünebiliriz. Hemen inan yazmak istiyorum. İnan, İnan. Bu şekilde iki defa inan yazmış oluyoruz. Hemen bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Bir sonraki sayfada bakalım neyi göreceğiz, hangi kelimeyi öğreneceğiz. Benimle beraber tekrar edin. İ, İ, nat, nat, İ, nat, İ, nat, inat. Evet, hemen inat yazmak istiyorum. İnat, İnat. Bu şekilde inat kelimesini de öğrenmiş olduk. Bakalım bir sonraki sayfada bizi ne bekliyor? Evet, hemen okuyoruz çocuklar. Sürekli tekrar ediyorsunuz, sürekli yazıyorsunuz ve gerekirse videoyu durdurup yazın, gerekirse videoyu durdurup tekrar edin. Hemen okuyorum. Ni, ni, n, n, nin, nin. Hemen nin yazmak istiyorum. Şöyle n, i, n, nin, nin. Sürekli tekrar ediyorum ve hemen bir sonraki sayfaya yine geçiyorum. Burada aslında hepimizin çok fazla gündelik hayatta kullandığı bir kelime. Bakalım öğreneceğiz şimdi o kelimeyi. Tekrar ediyorsunuz size benimle beraber. Ni, ni, ne, ne, ni, ne, ni, ne, nine. Hemen nine kelimesini öğrendik. Tabii ki çok kullanıyorsunuz demiştim. Hemen nine yazmak istiyorum.
Evet, ni, ne. Ni, ne. Peki biz nineyi kime diyoruz? Tabii ki bildiğiniz üzere annemizin annesine ya da babamızın annesine diyoruz. Bu şekilde gündelik hayatta ne kadar kullandığımızı da görmüş olduk. Bakalım. Evet, şimdi bir sonraki sayfada ne görüyoruz? Hemen okuyalım, öğrenelim. Şimdi daha önceki sayfalarda öğrendiğimiz heceyi başka bir heceyle birleştireceğiz. Şimdi hemen okuyalım. Nin, nin, ni, ni, nin, ni, nin, ni, ninni. Evet, hemen ninni yazmak istiyorum. Evet, şöyle ninnimi yazdım. Bir tane daha ninni yazmak istiyorum. Siz de benimle beraber hem tekrar edip hem de yazıyorsunuzdur umarım. Şimdi ninni ne demek? Ninni, annelerin küçükken bebekleri uyutmak adına söylediği tatlı müzikler, şarkılar denilebilir. Eminim ki çoğunuz da küçükken bunu annenizden dinlediniz. Evet, hemen bir sonraki sayfayı dinliyorum. Bir sonraki sayfaya geçiyorum daha doğrusu. Şimdi bu sayfada bakalım neyi öğreneceğiz. Benimle beraber tekrar edin çocuklar. Ni, ni, ne, ne, ni, ni. Şimdi birleştiriyoruz. Ni, ne, ni. Ni, ne, ni. Nineni. Evet, nineni yazacağım. Yazıyorsunuzdur bence siz de. Evet, şu şekilde ni, ne, ni yazdım. Şöyle hafifçe bir tekrar orayı düzelteceğim. Evet. Şimdi bir kez daha nineni yazalım. Şöyle. Evet, ni, ne, ni yazdım ve sonraki sayfaya geçtim. Bu sayfada şimdi ne görüyoruz? Hemen bakalım ve tekrar edelim. An, an, ne, ne, ni, ni. An, ne, ni. An, ne, ni. Anneni. Daha önceki videolarda anne kelimesini öğrenmiştik. Burada oraya bir ni hecesini ekledik ve anneni yazdık. Şimdi anneni yazmak istiyorum. Şöyle bir şekilde an, ne, ni. Bir tane daha yazıyorum şöyle. An, ne, ni. Evet, bu şekilde anneni kelimesini de yazmış olduk.
Şimdi burada çok güzel bir etkinliğimiz var. Aslında bu etkinliği sizin videoyu durdurarak yapmanızı istiyorum. O yüzden burada videoyu durdurun. Gerekirse hepsini cevaplayın. Daha sonra videoya devam edin. Ben videoya devam ediyorum şimdi. Öncelikle bir okuyalım. Aşağıdaki boşluklara İ harfi yazalım ve okuyalım. Hemen yazalım. Ben yazıyorum şimdi. Evet. Bir tekrar yazacağım orayı. Şöyle. Evet. Şöyle bir şekilde yazdım. Evet. Hemen okuyalım. İnat. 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 Evet. Şimdi hemen ikinci kutucuğa geçiyorum. Hemen i'yi araya yine yazdım. Şu şekilde. Evet. Tekrar deneyeceğim. Evet. Ni, ne. Nine. Siz de benimle beraber hem yazın hem de tekrar edin. Evet. Şöyle bir i'yi yine yazdım araya. Hemen okuyalım. A, it. Ait. Ait. Evet. Hemen dördüncü kutuya geçiyorum. Yine i'yi yazacağım şuraya doğru. Şöyle bir boşluğa yazdım i'mi. Şimdi okuyorum. A, ni. A, ni. Peki biz ani'nin ne olduğunu öğrenmiştik. Neydi? Hızlı gerçekleşen olaylar için kullanılabilir. Başka şeyler için kullanılabilir ama hızlı anlamda olduğunu bilin. Şimdi hemen diğer boşluğa yazıyorum i'mi. Evet, şöyle ve şöyle. İ yazdım. Şunu birazcık daha kısa yapacağım tabii ki. Uzun oldu biraz. Düzelteceğim orayı. Evet. Nin, ni. Nin, ni. Ninni. Evet, bunu da, bunun da anlamını öğrenmiştik. Hemen bir sonraki boşluğa geçiyorum yine. İ'mi şöyle bir şekilde yazdım. Bir tane daha i yazdım şu şekilde. Evet, orayı tekrar bir düzelteceğim. Evet. Orayı bir tekrar düzeltiyorum. Ve i'yi bu şekilde yazamadım bir türlü, tekrar düzelteceğim. Evet, bu şekilde yazdık. Şimdi hemen birleştirme kısmına geçiyoruz. Ni, ne, ni, ni, ne, ni. Bu şekilde yazın. Videoyu durdurun. Tekrar edin. Sürekli okuyun ve bu konuyu, bu kelimeleri içselleştirelim diye düşünüyorum.
Evet, şimdi videomuzun artık son sayfası. Tabii ki ödev sayfamız. Burada size bir ödev vermek istedim çocuklar. Peki ödevimiz ne öğretmenim derseniz, ödevimiz resim defterimize İ sesi ile biten varlıkları çizelim. Bu her şey olabilir. Bir resme, daha doğrusu bir resim sayfasına birden fazla i ile biten varlıkları çizebilirsiniz. Artık o sizin hayal dünyanızda kalmış. Şimdilik benden bu kadar. Ben burada dersi bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.